Lenf bezi büyümeleri dikkate alınmalı. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mahmut Töbü, 1 santimetreden büyük lenf bezlerinin dikkate alınması gerektiğini söyledi.
Drenajını sağlıyor. Aslında interstisyel doku dediğimiz sıvının drenajı oluyor. Lenfatik sistem bir nevi süzgeç, lenfler bir nevi süzgeç görevi görüyorlar. Dolayısıyla lenf bezleri büyüyebilir. Boyunda, koltuk altı ve kasıkta temelde var ama elle ulaşabildiğimiz her lenf bezi büyümesi mutlaka dikkate alınması gerekiyor. Toplumda ağrısız ise lenf bezi, ha sorun yok gibi algılanabilir ama aslında 1 santimden büyük lenf bezleri mutlaka araştırılması gerekiyor. Tabii çocuklarda özellikle enfeksiyon sebep olabilir ama belli ileri yaşta lenf bezi büyümelerinin mutlaka araştırılması gerekiyor. Tabii lenfomalar olabilir, kanserler olabilir. Hele bir genetik yatkınlık varsa ya da risk faktörleri varsa bunlar önemli lenf bezi büyümeleri açısından. 1 santim bizim için kritik. 1 santimden büyük lenf bezleri mutlaka bir hekim takibiyle araştırılıp hatta ultrason yapılarak, kan testleri yapılarak değerlendirilmesi, gerekirse biyopsi alınması gereken durumlardır. Tedavi altta yatan hastalığa bağlı olarak değişiyor. Enfeksiyon hastalıkları basitçe toksoplazma gibi paraziter enfeksiyonlar olabileceği gibi, tüberküloz gibi hastalıklar olabileceği gibi lenfomalar olabilir, kanserler olabilir. Dolayısıyla uyanık olmak gerekiyor. Enfektif olanlar, yani enfeksiyona bağlı olanlar, bakteri enfeksiyona bağlı olanlar genellikle işte ağrılı, hassas olurlar ve 1-2 hafta içinde kaybolurlar. Ama 2 haftadan daha uzun sürüyorlarsa mutlaka araştırılması gerekiyor. Burada toplum için mutlaka sağlık taramaları önemli. Kadınlar için meme kanseri, erkekler için kalın bağırsak kanseri en sık görülen kanserler. Dolayısıyla hele sigara içiyorlarsa akciğer taramaları önemli. Yıllık bütün herkesin kan taraması, yıllık kan taraması yaptırması, kan testlerini gözden geçirmesi bir hekim kontrolünde ve temel akciğer grafisi, ultrason gibi testlerle sağlık taramalarını aksatmaması gerekiyor. Bunlar erken dönemde bir tanı konduğunda tedavi açısından çok kurtarıcı ve yol gösterici oluyor.